Herkese merhaba. Bugün İngiltere'de kullandığımız mobil uygulamalardan bahsedeceğim. Çünkü hem gezmeye veya yerleşmeye gelenlere faydalı olabilir diye düşünüyorum. Hem de e, normalde ben de iş hayatında mobil uygulamalar üzerine çalıştığım için daha bir alıcı gözüyle baktığımı düşünüyorum. Ve de Türkiye'deki yazılımcı arkadaşlarım da buradaki uygulamalar hakkında sorular soruyor. Ne gibi farklılıklar var, e, farklı uygulamalar var mı şeklinde. E, ilk önce belki de ilk lazım olacak olan uygulamadan başlayacağım. Trainline diye tren bileti alabileceğiniz bir uygulama. Özellikle havalimanına inip ondan sonra başka bir şehre geçecekseniz faydalı olabilecek bir uygulama. Böylece gidip gişelerden bilet almakla uğraşmanız gerekmiyor. Uygulamadan istediğiniz istasyonları seçip, saati seçip biletinizi alabiliyorsunuz ve kimisi saat kısıtlaması da olmuyor. Şu şu saatler arasında herhangi o yöndeki bir trene binebilirsiniz şeklinde bilet de alabiliyorsunuz. Ve bunu yazdırmanıza da gerek yok. Size bir barkod oluşturuyor bu uygulama. Turnikelerden geçerken barkodunuzu oluşturarak trenlere binebilirsiniz ve kontrole geldikleri zaman da yine o uygulamayı açıp uygulamadaki barkodunuzu kontrol eden görevliye göstermeniz yeterli oluyor. Uygulamada ayrıca bineceğiniz trenin hangi perona yanaşacağı, gecikme olup olmayacağı, arada kaç tane durakta duracağı gibi detayları da görebildiğiniz için faydalı gördüğümüz ve trene bineceğimiz zaman hep kullandığımız bir uygulama. Diğeri buna paralel Railcard diye bir uygulama. Bu da tren bileti alırken bileti indirimli almanızı sağlıyor. Çeşitli kategorilerde kendinize bir Railcard alabilirsiniz. Mesela on altı otuz yaş arasındaysanız otuz pound vererek her biletinizi, belli kısıtlamalar var tabii ki ama bir bölü üç oranında indirimli alabilirsiniz. Biz mesela Two Together diye bir Railcard almıştık. Bu da hep iki kişi beraber seyahat ediyorsanız iki kişinin de indirimli almasını sağlıyor. Zaten tren biletleri genel olarak pahalı olduğu için bir iki kere tren bileti aldığınız zaman iki kişi yıllık kart kendini çıkartıyor. Biz de ilk geldiğimizde buraya daha arabayı almadan önce sık sık Ahmet'le beraber trenle bir yerlere gittik. O yüzden bu Railcard kendini fazlasıyla çıkarttı. Bir diğer ihtiyaç duyacağınız şey mobil bankacılık uygulamaları olacak tabii ki. İngiltere'ye gelenlerden burada banka hesabı açmanın zor olduğunu mutlaka duymuşsunuzdur. Bir adres göstermeniz gerekiyor. Bu artık daha kolay çünkü dijital bankalar var. Biz ilk önce açması çok kolay olan Monzo'dan bir hesap açtık. Bu da verdiğimiz bir adrese teslim edildi yine İngiltere içinde. Ondan sonra o karta buradaki fatura ödeme merkezleri gibi yerler var, PayPoint denilen. Oralardan para yükleyebiliyorsunuz. E, açması kolay ama kullanım biraz kısıtlı aslında. Çünkü tek seferde en fazla üç yüz pound, altı ay içinde de en fazla bin pound yüklemenize izin veriyor. Ama ilk etapta gerçekten kullanışlı oluyor. Her yere nakit vermek yerine e, o kartı kullanabiliyorsunuz ve sonrası için şöyle de bir faydası oluyor. Bir süre onu kullandıktan sonra oradan aldığımız ekstra ile bu sefer daha çok size imkan sağlayan bankalara başvurabiliyorsunuz. Monzo'dan sonra Starling'e başvurduk, Monzo'nun ekstrasını kanıt göstererek.
E, Starling'den hesap açtık. Starling'de yirmi bin pound'a kadar para yüklemeye izin verdiği için Türkiye'den getirdiğimiz bütün parayı hesabımıza aktarmamıza yetti. O noktadan sonra artık nakit taşıma gibi bir derdimiz kalmadı. Sonra kendi evimizi tuttuktan sonra da geleneksel bir bankadan da hesap açalım dedik. Çünkü bu kredi skorunuzun oluşması için önemli. Hem buradaki adresimizi hem Starling hesap dökümlerimizi göstererek H S B C'den hesap açtırdık. H S B C'den hesap açınca kredi kartı da isteyebildik. Diğer dijital bankalarda kredi kartı özelliği yoktu. E, kredi kartınızı kullanıp sonra vaktinde ödeyerek kredi skorunuzun oluşmasına yardımcı olabiliyorsunuz. E, tabii bu noktada H S B C'nin mobil bankacılık uygulaması gerçekten çok kötü. Yani ben çok şaşırdım uygulamanın bu kadar kötü olmasına. E, mesela yaptığınız bir harcama aynı anda değil birkaç gün sonra yansıyor. Ya da çok az özellik var uygulamada. E, ama yapacak bir şey yok yani e, kredi skorumuzun oluşması için onu kullanıyoruz. Bunun dışında tabii ki Türkiye'ye para gönderme veya Türkiye'den buraya para gönderme ihtiyacı duyabilirsiniz. İlk başlarda Swift kullandık. Hem maliyetli hem de uzun sürebiliyor. Daha sonra TransferWise diye bir şey kullanmaya başladık. Bundan aslında çok memnunuz. Çünkü e, hesaba paranın aynı gün geçtiği bile oldu. Ya da en fazla iki gün içinde geçiyor. E, ve birkaç sefer dönüşüm yapmıyor. Aslında nasıl çalıştığını internetten bulabilirsiniz TransferWise'ın. E, o yüzden daha iyi kurlar veriyor ve e, daha düşük bir ücret kesiyor. Yurt dışına para gönderme alma için de bunu kullanıyoruz. Açıklama kısmına bunun linkini bırakırım zaten. Sonraki adım ne yapacaksınız? Karnınızı doyurmak için alışveriş yapacaksınız. Mesela Lidl diye bir market var. Sık sık oradan alışveriş yapıyoruz. Bunun mobil uygulamasında hem haftanın kataloğunu görebiliyoruz. Hem alışveriş fişleri oraya yansıyor. Hem her alışverişten sonra bir kazı kazan özelliği çıkartıyor ve o şekilde ek puan kazanabiliyoruz. Şimdi Türkiye'de benzerine denk gelmediğim bir uygulamadan bahsedeceğim. Nextdoor diye. Bu G P S'ten konumunuzu alıyor ve size sizin konumunuzdaki komşularınızın gönderdiği postları gösteriyor. İnsanlar burada soru sorabiliyor, ilan koyabiliyor, bir şeyden şikayetçi olabiliyor. Biraz komşuluk Facebook'u gibi diyebilirim ama birbirinizi eklemiyorsunuz. Yani herkes herkesin yazdığı mesajı görebiliyor. Ee, şöyle mesajlar olabiliyor mesela, işte şurada şu renk bir köpek buldum, işte sahibi bana ulaşsın, şöyle bir şey arıyorum, satan var mı gibi. Ya da böyle klasik pasif agresif İngiliz mesajları da oluyor. İşte dün havai fişek atanlara teşekkürler, kedilerim çok korktu falan gibi. Güncel e, anlık şeyler paylaşıyor insanlar. Ve bazen bir göz atıyorum ona da. E, bir sonraki maddem arabayla ilgili olacak. Şimdi araba alma planı olmasa da araba bakan insanlar var ya, mesela Ahmet de onlardan birisi. E, neden bilmiyorum, sürekli boş vakitlerinde araba bakıyor. E, tabii ki Türkiye'de de benzerleri olan ikinci el araba satış siteleri veya uygulamaları var. Ancak burada farklı bir uygulama daha var, Carwow diye. E, bu uygulamada istediğiniz arabayı konfigüre ediyorsunuz. İşte modelini, donanımını, e, motorunu seçerek ondan sonra kaydediyorsunuz profilinize. Daha sonra e, markaların çeşitli kasabalardaki farklı distribütörleri size teklifte bulunuyor.
İşte şu kadar indirimli veriyoruz ya da işte şöyle bir model var elimizde gibi size ulaşıyorlar. Ee, bunun da şöyle bir avantajı var. Yani bayi bayi gezmenize gerek kalmıyor. Onlar size ulaşıyor ve e, firmalar birbirleriyle rekabet etmek için güzel fiyatlar vermek durumunda kalıyorlar. Gerçekten işte e, satış fiyatına göre işte otuz binlik arabayı üç dört bin indirimle bulabiliyorsunuz. Daha çok aslında sıfır arabalar için e, çalışan bir sistem bu ama ikinci el denk geldiği de oluyor. Ee, evet, Ahmet'in hobi olarak buna sık sık baktığını, sık sık oraya araba kaydettiğini, ondan sonra da telefonla, bayilerle araba alacakmışçasına <laughs> görüştüğünü söyleyebilirim. Sonra diyelim ki arabayı aldınız. Ee, bu sefer de park etme uygulamaları var. Ee, çünkü burada park edeceğiniz zaman genelde bir e, bariyer sistemi yok. E, alışveriş merkezlerinde var öyle bir sistem. Yani girişte bir fiş alıp çıkışta da o fişle ödeme yaptığınız sistemler az. Daha çok işte yol kenarında veya açık alandaki parklarda e, herhangi bir bariyer yok. Girdiğiniz anda otomatlardan kaç saat kalacaksanız o kadar saatlik fiş alıp e, camın içine koymanız gerekiyor. E, ancak çoğu yerde bunun uygulaması da var. Uygulamanın şöyle avantajları var. E, üç saat kalacağım dediniz ama kalma süreniz uzadı. Uygulamadan uzatabiliyorsunuz. Böylece ceza yeme olasılığını kaldırıyorsunuz ortadan. E, ve e, her daim geriye dönük fişlerinizi uygulamada görebiliyor oluyorsunuz. Hani ileride e, bir park cezası gelirse hayır ben onu ödemiştim diye e, fiş biriktirmenize gerek yok. Uygulamadan fişinizi gösterebilirsiniz. Mesela Ringo diye bir uygulama var bu şekilde kullandığımız ama çok çeşitli uygulamalar var. Bazen yeni bir tane bile indirmemiz gerekiyor gittiğimiz yerde daha önce kullandığımız bir uygulama yoksa. Şimdi bir tane yakın zamanda keşfettiğim ve fikir olarak beğendiğim bir uygulamadan bahsedeceğim. Too Good To Go diye bir uygulama. Uygulamanın mantığı akşam kalan satılmamış yiyeceklerin çöpe gitmesini e, engellemek için firmaların bunu düşük fiyatlarla satması e, ve sürpriz paketler hazırlaması şeklinde. Çünkü akşama ne kalacağını bilmiyor restoranlar veya manavlar, marketler. E, o akşam ne kalacaksa normalde işte gündüz on pound'a satılacak olan bir şeyse üç pound'a gidip teslim almanızı sağlayan bir sistem. Bizim yaşadığımız yerde buna dahil olan çok fazla yer olmadığı için deneyemedim ama büyük şehirlerde dahil olan yerler var. Ve hem israfı azaltmak için hem de ekonomik bir şekilde alışveriş yapmak için faydalı olabileceğini düşünüyorum. Türkiye'de benzeri var mı bilmiyorum ama ben fikir olarak çok beğendim. Benzeri yoksa da birisi umarım yapar bunu Türkiye'de de. Onun dışında çok detaylı değinmeyeceğim klasik uygulamalar var. İşte Letgo gibi olan Gumtree var veya bizim Yemek Sepeti gibi olan Just Eat ya da Uber Eats gibi uygulamalar var. Bu Yemek Sepeti gibi olan uygulamalarda farklı şöyle bir şey var. Bilmiyorum biz yine küçük bir yerde yaşadığımız için mi böyle ama daha çok fast food zincirleri var. Yemek Sepeti'ndeki gibi çeşitli e, restoranlar yok. Yemek Sepeti'nden reklam almadım bu arada yani. Sponsorsuz bir <laughs> video bu.
Ee, ama genelde fast food bulabiliyorum. Belki yine büyük şehirlerde restoranlar, normal restoranlar da dahildir buna. Ve bir de diğer farklı nokta, e, genelde teslimat ücreti de ekliyorlar siparişinize. Aklıma ilk gelen, değinmek istediğim uygulamalar bunlardı. Sizin de beğendiğiniz başka uygulamalar varsa yorumlara ekleyin. Bu arada çok talep gören ev videosunu yakında çekeceğiz. O yüzden takip almadıysanız kanalı takibi alabilirsiniz. Ev videosu yakında gelecek. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hem de her alışverişten sonra... Aa, yine birileri uçakla geçiyor ya. Adamların hobilerine bakar mısınız? Hafta sonları uçakla geziyorlar. Ses biraz azalsın da.